Abi taş yapma makas yapın ya, hadi gel ben önünüzü kapatayım.
İki olan kazanır.
Önünüzü kapatayım ben görmeyin.
Lan ne alaka? Siktir.
Ulan sen de siktir.
Git ya, boy 3 kadar boyu var zaten.
1-0.
Aynen.
1-0.
3
2'de bitiyordu.
2. Sen seçeceksin oğlum.
3 3'te 0. Bir kişi eksik oynayacağız.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Sikeceğim yapacağınız işi ya.
Biz direkt parayı verip çıkalım.
Ya tamam.
Belinde ne var la?
Döner bıçağı var kardeş. Kahpelere saplamaya gidiyor.
Baba. <laughs> Bir yok aldı abi.
Bunu haftaya ben
Anne. <laughs> Haftaya vereyim abi sana.
Yemin et.
Valla.
Kendimi nasıl çekeceğim?
Kendini çekmeyeceksin.
Her hafta izlik ha. Haftada 3 kere avratla oturup <laughs> viski doldurup izlik birlikte. Viski <laughs> yalan ha.
Ya ben bunu koymaz mıyım şimdi?
Biz avratın yanında su bile içemezdik amına.
Sade sodayla güzel oluyor.
Hadi işte böyle oğlum, erkek adam hanımcı olur. Ne abi?
Sana ne? <laughs> Manyak. Devlet sırrı.
Yok ya.
Evet. Günün sözünü söyleyeceğim de şov yapmıyoruz. Şov yapsaydık çatlarlardılar.
Aldırmadıysalarsa.
Hayırlı cumalar.
Geldiler mi? Adamlar başladı. Yavaş abi. Uy, bir an gelip böyle çerme taksaydın ya bana. Ona niye yaptılar ki? Ben de bizden sandım ha.
Yer Alaska, Madigome L Dağları. Burada tuhaf canlılar yaşıyor. Büyük ayı takım yıldızlarından şeritli Singapur armadillosu. Kısa paçalarından cehennem ateşi akıyor.
Abi.
3'e 1, 3'e 1.
Ah! Dış, dış, orta.
Zeynep Ali, Ali.
Uf. Uf. Ne göğsüne mi değil lan?
Göğüs boşluğuna geldi. Onu da aşağına geldi.
İşemen lazım.
Ali iyi misin Ali? Dur bir dakika.
Aç şöyle
Abi. 5 dakika otursun istersen.
Doktor çek doktoru. Açılın açılın açılın. Ben doktorum.
Geldi bizim özel doktor.
Bir de bunu çek ya.
Tamam al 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 al.
FETÖ'ler gerizekalı.
Gittim. Sal. Ah. Ah.
Ne yapıyorsun? Ne bırak bırak onu bırak bırak.
Çok güzel abi.
Helal lan!
Oha. Abi.
Ömer çek, Ömer çek.
Ya bırak. Ya. Ben kaptırmadım ki. Götünden nefes aldım.
Konuşma kardeş.
Abi, abi, banka bastı.
Burada bir mekana en büyük.
Adam öldü amına.
Ne oldu, bastın mı?
Yok, ayağına takıldı herhalde. He.
Ben basmadım.
Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ben doktorum.
La hayırdır kardeş, neye bak?
Hüseyin abi. Oraya ovuşturma. Daha çok ağrır darbeden dolayı. DC dere.
1 lira var mı be abi?
Ya sabır, ya sabır, Allah'ım yardım et ya sabır.
Diyorum,
Ya sabır!
Oh.
Singapur armadillosu muameleye başlıyor. Çiftleşen yılan bükülümleri. Kafa karıştırıcı bir strateji.
Büyüklerimiz derdi ki yaşa başa daşa oturma. Yere düşen kardeşlerimizi hemen kaldıralım.
Hayırlı cumalar. Gibi büyü mü yaptınız, ne yaptınız? Yeminle. Abi o ne ya? O ne be? Abi ya.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.